Niye? Ya uzun yoldan geliyor. Çalışan üç yüz dört yüze çalışıyordu. Bir milyara çıkıyor yövmiyesi.
Şimdi hükümetimizin vereceği zam da geç bir şeyini kalmayacak değeri.
Nereden olacak? Ne zam verecek abi? Verdiği çay parası değil.
Yüzde.
Bir kahvede çay parası değil verdiği para.
Doğru abi.
Verdiği çay parası değil. Kendileri, kendileri bir büyükler gidiyor bir lokantaya oturdu muydu? Gariban otuz liralık elli liralık bir nerede ucuz nerede kokmuş ekmek arası arıyor. Kendileri oturdu mu milyonlarca yiyor içiyor kalkıp gidiyor.
Evet. Bak.
Paraları var çünkü.
Ama biz de vergimizi veriyoruz abi değil mi? Tertemiz.
Bir vergi, herkes vergisini veriyor.
Evet.
Ama düşürmesi lazım. Mazotu düşür, enflasyon yere insin.
İnsin değil mi?
Değilse Türkiye hiçbir zaman diyor. Ben yılları kadar yetmiş sekizde böyle pazarlıyım. Eğer Türkiye'yi düşünüyorsan, gerçekten kalpten insan olarak düşünüyorsan mazotu düşür ki Türkiye'ye enflasyon düşsün.
Abi bu tezgahtan kaç kişi kaç haneyi besliyor bu tezgahta?
Bu tezgahlar normal üç kişi besleniyor.
Evet.
O da zor. Ev kirası sekiz on milyar lira.
Evet.
Türkiye'nin can damarı ne biliyor musun? Ben şahs adamı, ben çoban olsam davarı güdemez de ekine gönderirse zarar açar. Ya mazotu düşüreceksin kardeşim. E, vergiyi düşürme, katma değeri düşürme, her şeyi düşürme. Tek bir düşüreceğin şey mazot, mazot. Çiftçi tarlaya giriyor, mazot harcıyor.
Mazot harcıyor.
Ya mazot bir mesela eskiden bir pazara geliyorduk. yüz elli iki yüz liraya geliyorduk. Şimdi aynı pazara bir milyara mal oluyor. Hadi çık içinde, çık içinde.
Bir milyar diyor evet doğru söylüyor pazar. Çık doğru söylüyor.
Ya bunların çare Türkiye'de baş, Cumhurbaşkanı olsun, baş, hepsi olsun, ne olursa olsun, ki hangi parti olursa olsun önemli değil. Yeter ki tek yapacakları şey mazotun kuyruğundan tutacak. Mazotu düşürecekler. Ne katma değeri düşür, ne vergi düşür, ne şey. Al, adamlar pazarda geziyor. Cebinde beş lirayla geliyor. Adam beş kilo bir şey almadı evine gidiyor.
Aynen doğru görsün.
Bir kilo salatalık kırk elli lira. Bir kilo domates kırk elli lira. İstanbul'da belki seksen yüz liradır.
Doğru abi.
Bir kilo patates yirmi beş otuz lira. Garibanın yumurtası yüz lira ya.
<laughs> Doğrusun.
otuz lira yumurta. Kaça gelir?
Doğrusun abi. Verse zam verse neye yarar diyorsun değil mi abi?
Abi verdiği para para değil. Ben şahsen iki buçuk üç milyar verse neye vermese ne. Hiç vermesi ondan iyi.
Doğru.
Verdikleri gün yarın tesi bir lira almaz bin lira oluyor. Nasıl olacak bu iş?
Doğru söylüyorsun abi. Doğru.
Ya bir de Türkiye'de şu var. iki üç yüz milyar dört beş trilyon oldu. Nerede nasıl olmuş onu bir izah etsinler ya.
Doğru söylüyorsun.
Yazık günah yani. Vatandaşa üzülüyor.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin abi. Canı.
Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Seni abi bu bu sene yaptığım söyleşi özel sayfa açacağım. Hiç kafanı yorma. Kolay gelsin. Bereket olsun.
Sadece şu abi. Mazotu düşür, enflasyon sıfır. Bunu inansınlar.
Tamam abi. Bir pazarcı olarak değil mi?
Bir pazarcı olarak şunu söylüyorum. Bugün gerçek söylüyorum, kalpten söylüyorum. Eğer bugün mazotu yirminin altına düşsün, pazar yerinde domates, biber iki lira, üç lira, beş lira soğan alırsın.
Değil mi?
Sarımsak kilosu yüz elli lira. Bir kilo sarımsak çıktığında yirmi liraydı. yüz elli liraya nereden çıktı?
Enflasyonda taban yapar değil mi?
Evlat, abi evlat. Şimdi enflasyon bir, bir şey bulmuşlar. Enflasyon düşürüyorlar. Ne düşürmesi ya? Al gelsinler, gelsin pazar yerine de cebine on milyar sokayım.
Değil mi?
Pazar yerinde beş kalem mal alabiliyor mu?
Kolay gelsin.
Niye ya uzun yoldan geliyor? Çalışan iki yüz dört yüze çalışıyordu. Bir milyara çıkıyor yövmiyesi.
Şimdi hükü- hükümetimizin vereceği zam da geç şeyini kalmayacak değeri.
Nereden olacak? Ne zam verecek abi? Verdiği çay parası değil.
Yüzde.
Bir kahvede çay parası değil verdiği para.
Doğru abi.
Verdiği çay parası değil. Kendileri, kendileri bir büyükler gidiyor bir lokantaya oturdu muydu? Gariban otuz liralık elli liralık bir nerede ucuz nerede kokmuş ekmek arası arıyor. Kendileri oturdu mu milyonlarca yiyor içiyor kalkıp gidiyor.
Evet. Var.
Paraları var çünkü.
Ama biz de vergimizi veriyoruz abi değil mi? Tertemiz.
Biz vergi, herkes vergisini veriyor.
Evet.
Ama düşürmesi lazım. Mazotu düşür, enflasyon yere insin.
İnsin değil mi?
Değilse Türkiye hiçbir zaman diyor. Ben yılları kadar yetmiş sekizde böyle pazarcıyım. Eğer Türkiye'yi düşünüyorsan, gerçekten kalpten insan olarak düşünüyorsan mazotu düşür ki Türkiye'ye enflasyon düşsün.
Abi bu tezgahtan kaç kişi kaç haneyi besliyor bu tezgahta?
Bu tezgahlar normal üç kişi besleniyor.
Evet.
O da zor. Ev kirası sekiz on milyar lira.
Evet.
Türkiye'nin can damarı ne biliyor musun? Ben şahs adamı, ben çoban olsam davarı güdemez de ekine gönderirse zarar açar. Ya mazotu düşüreceksin kardeşim. E, vergiyi düşürme, katma değeri düşürme, her şeyi düşürme. Tek bir düşüreceğin şey mazot mazot. Çiftçi tarlaya giriyor, mazot harcıyor.
Mazot harcıyor.
Ya mazot bir mesela eskiden bir pazara geliyorduk. yüz elli iki yüz liraya geliyorduk. Şimdi aynı pazara bir milyara mal oluyor. Hadi çık içinde, çık içinde.
Bir milyar diyor evet doğru söylüyor pazar Çık doğru söylüyor.
Ya bunların çare Türkiye'de baş, Cumhurbaşkanı olsun, baş, hepsi olsun, ne olursa olsun ki hangi parti olursa olsun önemli değil. Yeter ki tek yapacakları şey mazotun kuyruğundan düşür. Mazotu düşürecekler. Ne katma değeri düşür, ne vergi düşür, ne şey. Al, adamlar pazarda geziyor. Cebinde beş lirayla geliyor. Adam beş kilo bir şey almadan evine gidiyor. Bir kilo salatalık kırk elli lira.
Aynen doğru gör.
Bir kilo domates kırk elli lira. İstanbul'da belki seksen yüz liradır.
Doğru abi.
Bir kilo patates yirmi beş otuz lira. Garibanın yumurtası yüz lira ya.
<laughs> Doğrusun.
otuz tane yumurta kaça gelir?
Doğrusun abi. Verse zam verse ne yarar diyorsun değil mi abi?
Abi verdiği para para değil. Ben şahsen iki buçuk üç milyar verse neye vermese ne. Hiç vermesi ondan iyi.
Doğru.
Verdikleri gün yarın tesi bir lira almaz bin lira oluyor. Nasıl olacak bu iş?
Doğru söylüyorsun abi. Doğru.
Ya bir de Türkiye'de şu var. iki üç yüz milyar dört beş trilyon oldu. Nerede nasıl olmuş onu bir izah etsinler ya.
Doğru söylüyorsun.
Yazık günah yani. Vatandaşa üzülüyor.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin abi. Yani seni abi bu bu sene yaptığım söyleşi özel sayfa açacağım.
Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Hiç kafanı yorma. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sadece şu abi. Mazotu düşür, enflasyon sıfır. Bunu inansınlar.
Tamam abi. Bir pazarcı olarak değil mi?
Bir pazarcı olarak şunu söylüyorum. Bugün gerçek söylüyorum, kalpten söylüyorum. Eğer bugün mazotu yirminin altına düşsün, pazar yerinde domates, biber iki lira, üç lira, beş lira soğan alırsın.
Değil mi?
Sarımsak kilosu yüz elli lira. Bir kilo sarımsak çıktığında yirmi liraydı. yüz elli liraya nereden çıktı?
Enflasyonda taban yapar değil mi?
Evlat, abi evlat. Şimdi enflasyon bir, bir şey bulmuşlar. Enflasyon düşürüyorlar. Ne düşürmesi ya? Al gelsinler, gelsin pazar yerine de cebine on milyar sokayım.
Gör.
Pazar yerinde beş kalem mal alabiliyor mu?
Kolay gelsin.